Hangi programı kullanalım? Kanka bence Uğur Ataş hoş geldin. Single Shorts hoş geldin. Tabii ki tutmaz demiş zaten, tutmaz kankam. Hangi program kullanılmalı? Kanka bak, ben eskiden, benim 2020'den falan takipçilerim varsa böyle belki konuşmalarım <laughs> hala videolarda duruyordur. Ben Premiere'ciyimdir. Çünkü Premiere Pro içerik üretenler tarafında bilgisayarda ve profesyonel işler yapıyorsan burada senin için açık ara inanılmaz bir program haline geliyor. Yani Premiere Pro profesyonellik konusunda şu an kullanabileceğin en iyi program. Peki bilgisayar kullanmıyorsan, iyi bir bilgisayarın yoksa, yani iyiden ziyade işte ortanın altında bir bilgisayarın varsa veya keyif almıyorsan, CapCut'a eskiden ben çok düşmandım. Çünkü mobil uygulama denen bir video düzenleme uygulamasının o kadar iyi olacağını düşünmüyordum. Ama dikey içerik ne kadar popüler oldukça CapCut da kendini o kadar geliştirdi. Bu yüzden CapCut kullanan hiç kimseye laf etmiyorum kardeşim. Özellikle mobil tarafı. Bilgisayar tarafını hala çok sevmesem de mobil tarafı çok kuvvetli. Yani CapCut'ı öneriyor musun? Ölümünü öneriyorum. Bak, CapCut'ı ölümünü öneriyorum. Neden? Bunun hakkında bir video yapacağım. Yani bir yemek tarifi videosunun baştan aşağı nasıl yapıldığına dair bir video yapacağım. Çekimlerini yapacağım. Çekimlerini, cam katlarını yapacağım. Cam katlarından sonra işte edit tarafını yapacağım falan. Sonrasında yayına kadar götüreceğim. Burada tabii ilk 2 saniye öneminden falan da bahsedeceğim. Böyle bir içerik yapacağım. O yüzden CapCut tarafına %100 güveniyorum.